Saf madde için yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar saf maddeler kimdi? Bir şöyle küçük bir hatırlatma yapalım. Element ve biz bileşiklere saf maddeler diyorduk arkadaşlar. Bunların özellikleri vardı tabi. Ama saf maddelerin genel olarak özellikleri belirli ayırt edici özellikleri vardır. Erime noktası, kaynama noktası gibi aynı cins taneciklerden oluştukları için arkadaşlar. Aynı cins taneciklerden oluşur. Doğrudur. Burada karıştıracağınız şu oluyor. Mesela elementler atomik yapılı olduklarında arkadaşlar aynı cins atomlardan oluşur ve atomlara tanecik deriz. Bileşik deyince arkadaşlar iki farklı cins atom olacak. Burada şöyle düşün, mesela su taneciklerinden oluşur. Yani her bir moleküle biz bir tanecik deriz. Su su moleküllerinden oluştuğu için arkadaşlar bu şekilde. Yani bu da saf bir maddedir ki kendine ait erime ve kaynama noktası da vardır suyun. 0 derecede bir atmosfer basınçta donar, 100 derecede kaynar. O şekilde düşünün. Formül ya da sembollerle gösterilir. Arkadaşlar elementler sembollerle değil mi? Sembollerle mesela Na bir semboldür. Bileşiklerde ne ile gösteriliyordu? Formüllerle gösteriliyordu arkadaşlar. Yani bir hidrojen, mesela burada iki hidrojen sembolü, bir oksijen sembolü bunun formülünü gösteriyor. Yani her iki hidrojen atomu ve bir oksijen atomundan bir su molekülü oluşuyor. Bunun formülü bu demek. Dolayısıyla saf maddeler genel olarak özelliklere baktığımız için formül ve sembollerle gösterilirler. Doğrudur. Burada E seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak arkadaşlar. Yukarıda verilenlerden hangileri bir cins atom veya molekülden oluşmuştur? Arkadaşlar bakın havanın içerisinde mesela N2, burada azot molekülü var. Hani en az bir yapıda 2 ametal varsa, bir tanecikte en az 2 ametal varsa biz bunlara molekül diyoruz arkadaşlar. Mesela N2, yani burada mesela O2, havanın içerisinde bunlar var değil mi arkadaşlar? Mesela su buharı var, H2O. Yani bunlar aynı cins moleküllerden oluşmuyor. Bakın farklı cins moleküllerden oluşuyor. Bu değil. Civa Hg sembolüyle gösterilir. Sadece bir atomdur arkadaşlar. Yani civa atomlarından oluşur. Hg, Hg. Yani bu olur. Su da neyle oluşuyor arkadaşlar? Yani suyun içerisinde su molekülleri var bak. H2O. 2 ametal, yani 2 ametal olduğunda biz buna bir tanecik de moleküler yapı diyoruz arkadaşlar. H2O, H2O, H2O. Yani suyun içerisinde sadece su molekülleri vardır. Bunların her birini bir tanecik olarak düşünün. Yani her bir molekülü bir taneciktir. Zaten ne diyor? Aynı cins moleküllerden ya da atomlardan oluşan. Moleküllerden oluşan burada su. Aynı cins atomlardan oluşan da civadır. Doğru seçeneğim E seçeneği 2 ve 3 olmuş olacak arkadaşlar. Yukarıda verilen moleküllerin element molekülü ve bileşik molekülü olarak eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bir tanecikte birden fazla atom varsa moleküldür.
Bu atomlar aynıysa element molekülü, farklı atomlarsa bileşik molekülüdür. Ayrıca molekül demem için oradaki atomların da ametal atomları olması lazım. Yani mesela ametallerin kodlamasını da ben sana vereyim. Bunlar kendi aralarında molekül olur arkadaşlar. Dediğimiz gibi aynı olursa element, farklı olursa bileşik. Yani burada şöyle diyelim. Hacı, Sinop, flor, klorun burnunu ısırdı. Flor, klorun burnunu ısırdı. Ayrıca selenyum da vardır ama onu çok görmezsiniz. Bunlar kendi arasındaysa molekül dedik arkadaşlar. Bakın azot molekülü N2'dir. Amonyak molekülü NH3'tür. Su molekülü H2O'dur. Ozon O3'tür arkadaşlar. Karbondioksit molekülü de CO2'dir. Bunların hepsi ametal. Ama aynı olunca element molekülü diyoruz arkadaşlar. Farklı ametaller olunca bileşik molekülü. Bakın farklı ametal bileşik molekülü, aynı ametal element molekülü, farklı olunca bileşik olmuş oldu. Arkadaşlar element olanlar burada ne oldu? 4 oldu. 1 oldu. 1, 4 element, geri kalan 2, 3 ve 5 de arkadaşlar bileşik molekül olmuş oldu. C seçeneğim doğru seçenek demiş oldum. Bakır ve bakır 2 oksit ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bunların adlandırmasını öğreneceksiniz arkadaşlar. Bakın bakır 29 proton sayısına sahip tek bir atomdur arkadaşlar. Yani ben bunu aynı cins atomlardan oluştuğu için element diyeceğim, tamam mı? CuO bak bakır ve oksijen olmak üzere iki farklı atomdan oluşur. Yani iki farklı atomdan oluşanlara biz bileşik diyoruz arkadaşlar. Bak bakır bir element, bakır 2 oksit bir bileşiktir diyor, doğrudur. Bakır bir element sembolü, CuO bir bileşik formüldür arkadaşlar. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir. Bu da doğrudur. Bakır aynı cins atomlardan oluşur. Evet, sadece bakır atomlarından yani 29 proton sayısına sahip atomlardan oluşur. CuO yalnızca kimyasal yöntemlerle elementlerine ayrışır diyor. Evet arkadaşlar, yani bu bir bileşik olduğu için aralarında kimyasal bağlar var ve bunları kırmamız için kimyasal tepkimeler lazım arkadaşlar. Bunu sodyum klorür gibi düşün, yani tuz gibi düşün. Fiziksel yöntemlerle ayıramayız. Yalnızca kimyasal yöntemlerle ayırabiliriz. CuO bileşiği Cu elementin özelliklerini taşır diyor arkadaşlar. Yani bakın bir bileşik oluştuğu zaman kendini oluşturan elementlerin özelliklerini kaybeder. Bakır 2 oksit bambaşka bir elementtir arkadaşlar. Elma ile armuttan bile daha farklıdır bunlar. Yani bakırla hiçbir alakası yoktur. Dolayısıyla özelliklerini taşır demiş. Yanlış demiş. Burada E seçeneğim doğru seçenek demiş olacağız arkadaşlar. Aşağıdaki maddelerden hangisi yukarıda verilen özelliklerin hiçbirine sahip değildir? Şimdi bakalım. Arkadaşlar gümüş bir elementtir değil mi arkadaşlar? Aynı cins atomdan oluşur. Yani sadece gümüş atomlarından oluşur. Elementler saf maddelerdir. Aynı cins moleküllerden oluşmaz. Sembollerle ya da formüllerle gösterilir. Arkadaşlar elementler sembollerle gösterilir. Değil mi?
Bileşikler formüllerle gösterilir. Yani zaten saf madde deyince aklıma ne gelecek arkadaşlar? Saf maddeyi biz ikiye ayırırız. Element, bunları bileceğiz. Aynı cins atomlardan oluşan yapılar ya da aynı cins moleküllerden oluşan yapılar. Yani bileşik demiş olduk arkadaşlar. Aynı cins yine moleküllerden, taneciklerden oluşur. O şekilde düşünebiliriz. Element olduğu için saf maddedir ve sembollerle gösterilir. Bu taşır arkadaşlar. Bak hiçbirine sahip olmayacak. Fosfor. Bak P4 bir moleküldür arkadaşlar. Ayrıca bir elementtir. Element molekülü diyeceğiz bunu arkadaşlar. Molekülü demiş olacağız. Dolayısıyla bu ne olacak? Element olduğu için, aynı cins atomlardan oluştuğu için saf madde olmuş olacak arkadaşlar. Ve ne yapıyor? Aslında bu P4 burada formülüyle gösteriliyor arkadaşlar. Doğrudur. Bakın sofra tuzu NaCl. Bu bir bileşiktir. İki farklı atom var arkadaşlar. Bileşikler saf maddelerdir yine aynı şekilde ve formüllerle gösterilir değil mi arkadaşlar? Yani bu da olur. Tuzlu su, yani şöyle düşün. Tuzlu suda bir tuz vardır. NaCl arkadaşlar, bunu bir tanecik olarak düşün. Suda H2O. Yani bu saf bir madde değil, bir karışımdır arkadaşlar. Karışım olduğu için saf madde değildir. Aynı cins moleküllerden oluşmaz. Bak burada NaCl var, H2O var, yani bu da değildir. Semboller ya da formüllerle gösterilir. Tuzlu suyun tek bir sembolü ya da formülü yoktur arkadaşlar. Bakın şeker C6H12O6, glikozu düşün. Burada mesela karbon, hidrojen ve oksijen olmak üzere 3 farklı atom var ve şeker taneciklerinden oluşur arkadaşlar. Bu bir bileşiktir. Bileşikler saf maddelerdir ve formüllerle gösterilir. Yani burada doğru seçeneğim D seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Tuzlu su saf madde değildir. Aynı cins moleküllerden oluşmaz. Sembollerle ya da formüllerle gösterilmez. Çünkü bir karışımdır arkadaşlar. Aşağıdaki özelliklerden hangisine sahipse element değildir demiş. Bak belirli bir sembolünün olması. Arkadaşlar elementler neydi? Element deyince aklıma ne gelecekti? Aynı cins atom. Aynı cins atomlardan oluşan yapılar. Dolayısıyla mesela sodyum elementi Na sembolüyle, örneğin magnezyum elementi Mg sembolüyle gösterilir. Sembolünün olması element olduğunu gösterir. Tek cins atomlardan oluşmada element olduğunu gösterir. Kimyasal yolla bileşenlerine ayrışabilmesi. Arkadaşlar elementler zaten aynı cins atomlarla oluştuklarından kimyasal ya da fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrışmaz. Yani bu özelliklere sahip bir şey element olamaz. Tek cins atomlardan oluşan moleküllerden meydana gelmesi. Bak bu da element olabilir yani. Mesela tek cins atomdan oluşan bir molekül, bir tanecikte iki tane farklı aynı cins atom varsa biz buna ayrıca molekül deriz. Aynı elementlerden oluştuğundan dolayı da böyle yapılar element molekülü olmuş oluyor arkadaşlar. Element molekülü ya da moleküler element de denilebilir. Yani bu da element olduğunu gösterir.
Proton sayıları aynı olan atomlardan oluşması. Zaten yani aynı cins derken proton sayıları aynı diyoruz. Mesela sodyum elementi 11 proton sayısına sahip atomlar tarafından oluşur arkadaşlar. Kimliği belirten protonlardır. Unutma, bu da element olduğunu gösterir. Burada C seçeneği arkadaşlar. Eğer bir madde kimyasal yolla bileşenlerine ayrışabiliyorsa biz buna element diyemeyiz. Çünkü elementler kimyasal yollarla bileşenlerine ayrışmazlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi hem bileşikler hem de karışımlar için her zaman doğrudur diyor arkadaşlar. Her zaman olacak. Karışımlar ve bileşikler. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bileşikler saf maddelerdir. Karışımlar saf değildir. Tamam mı? Neden? Çünkü saf maddeler tek cins taneciklerden oluşur arkadaşlar. Tek cins tanecik, karışımlar değildir yani. İkisi için de ortak olan, yani her zaman doğru olan bakalım. Homojen yapılıdırlar. Arkadaşlar karışım olduğunda, yani karışımlarda heterojen karışımlar da var. Yani tek tip gözükmeyen zeytinyağı, su. Yani her zaman bileşik, çünkü bileşikler homojen görünümlüdür. Öyle düşün. Yani bu ikisi için de doğru olmaz. Tek cins molekül içerirler. Arkadaşlar karışım adı üzerinde, yani karışımlar farklı cins moleküller, tanecikler içerecektir. Yani dolayısıyla bu ikisi için de doğru diyemeyiz. Ama bileşikler mesela tek cins moleküller içerebilir arkadaşlar. Fiziksel yolla bileşenlerine ayrılırlar. Bu karışımlar için doğrudur ama bileşikler için yanlıştır. İkisi için de söyleyemeyiz arkadaşlar. Farklı cins atom içermeleri. Bakın bileşik deyince mesela H2O saf bir maddedir. Aynı cins moleküllerden oluşur. Yani H2O moleküllerinden oluşur. Yani farklı cins atom içerir. Karışım olabilmesi için de mesela şöyle düşün, tuzlu su NaCl H2O karışımı. Sonuçta burada karışım olunca farklı cins tanecikler olacak. Bunların mesela NaCl'yi bir tanecik, H2O'yu bir tanecik olarak düşün. Sonuçta yine iki farklı atom olacak en az arkadaşlar. Dolayısıyla bu ikisi için de doğru olabilir. Farklı cins moleküller içerirler. Bu ne olacak arkadaşlar? Karışımlar için doğru, bileşikler için yanlış. Çünkü bileşikler saf maddedir. Aynı cins moleküller içerir. Mesela su sadece su moleküllerini içerir arkadaşlar. Tamam mı? Ama karışımlar o şekilde değildir. Farklı cins moleküller içerir. Yani ikisi için de doğru diyemeyiz. Burada ikisi için diyebileceğimiz arkadaşlar farklı cins atom içerirler demek olacaktır. D seçeneğim burada doğru seçenek demiş oldum. Herhangi bir saf madde için aşağıdaki yargılardan hangisi her zaman doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Bakın saf maddeler neydi? Saf maddeler element, yani aynı cins atomlardan oluşan maddeler ve bileşikler de arkadaşlar. Hemen yazalım. Bunlar da en az iki farklı atom içeren yapılardı. Bunlar saf maddelerdi.
Bunların ikisinin de ortak olan özelliği şudur arkadaşlar. Saf maddelerin. Bak, aynı cins tanecik içerirler. Şimdi bunu deyince sıkıntılı kavram oluyor. Çünkü element deyince mesela aynı cins atomlardan oluşur. Bileşik deyince farklı cins atomlardan oluşur. Nasıl aynı cins tanecik? Arkadaşlar bir bileşikte mesela suda her bir taneciği bir su molekülü olarak düşünün. Çünkü iki hidrojen bir oksijen bir araya gelirse bir su molekülü olur. Ve su aynı cins moleküllerden oluşur. Her bir molekülü tanecik olarak düşün. Elementlerin de taneciği atomdur. Yani bileşiğin mesela burada baktığımda suyun taneciği bir moleküldür. Ama elementin taneciği bir atomdur. Olabilir. Sonuçta saf bir maddedir arkadaşlar. Bak, aynı cins tanecik içermeleri. Hal değişimi dışında homojen görünmeleri. Belirli ayırt edici özellikleri olması arkadaşlar. Ayırt edici özellik olması. Bunlar ne olacak? Yani erime noktası, kaynama noktası gibi saf maddelerin ortak özellikleri olacak arkadaşlar. Bak, tek cins atom içerirler diyor. Tanecik demiyor. Bu kimin özelliği? Elementin özelliği arkadaşlar. Tamam mı? Bu değil. Özelliğini taşımayan bir maddeye ayrıştırılamazlar. Yani elementler değil mi arkadaşlar? Yine ne yapmaz? Elementlerine ayrışmazlar. Çünkü bileşikler ayrışabilir ama elementler ayrışmazlar. İkisi için de bu her zaman doğru olmaz arkadaşlar. Tamam, her zaman doğruyu arıyoruz biz. Farklı cins atom içerirler. Bu bileşikler için her zaman doğrudur ama elementler için yanlıştır arkadaşlar. Bakın formüllerle gösterilme. Bak, bileşikler formüllerle ne yapar arkadaşlar? Gösterilir ama elementler sembollerle gösterilir. Tamam mı? Sembol dediğimde mesela sodyum Na sembolüne sahip. Magnezyum Mg sembolüne sahip gibi. Yani bileşikler ama mesela H2O iki hidrojen sembolü bir oksijen sembolüne sahiptir. Dolayısıyla bu bileşikler için doğru, elementler için yanlıştır arkadaşlar. Hal değişim süreci dışında homojendir. Bak, element ve bileşiklerin ortak özelliklerindendir arkadaşlar. İkisi de element de olsa bileşik de olsa dışarıdan bakıldığında tek tip gözükür. Yani bu her ikisi için de her zaman doğrudur. Bir saf madde element de olsa bileşik de olsa arkadaşlar ne olacak? Her zaman homojen gözükecek. E seçeneğim burada doğru seçenek demiş oldum. Su elektrolizi ile yanıcı hidrojen ve yakıcı oksijen gazlarına ayrışırken H2O formülüyle gösterilen bir bileşiktir arkadaşlar. Yani şöyle düşün, su normalde söndürücü bir maddedir. Biz bunu elektroliz edip elementlerine ayrıştırdığımızda H2 ve O2 moleküllerine ayrışır ki bunu denkleştirmek için 1/2 de yazabiliriz. Yani burada bir tane oksijen atomu çıktı demektir arkadaşlar. Yani şöyle düşün, söndürücü bir madde yanıcı bir hidrojenle yakıcı bir oksijene ayrışıyor. Yani diyor ki bana bu ifadeyle yani bileşiklerle ilgili olarak yukarıda verilen özelliklerin hangilerini içermektedir diyor. Yani sadece biz suyun elektrolizinden bunu çıkartmamız lazım. Yani bakalım, bileşikler kendilerini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımazlar. Evet, su söndürücü, hidrojen yanıcı, oksijen yakıcıdır. Dolayısıyla ne olacak? Bileşikler kendini oluşturan elementlerin özelliklerini taşımayacaklar.
Bileşiği oluşturan elementler arasında belirli bir kütle oranı vardır. Arkadaşlar bak, 2 hidrojen 1 oksijen birleşirse bir su molekülü olur. Bir hidrojenin kütlesi belli, bir oksijenin kütlesi belli. Dolayısıyla burada mesela 2 hidrojen kütlesi de bir oksijen kütlesi oranında her zaman tepkimeye girecekler. Kimyanın temel kanunlarında kütlece birleşme oranı diyeceğiz buraya. Dolayısıyla biz buradan bunu da çıkartabiliriz arkadaşlar. Suyun formülünden bunu çıkartıyoruz. Bileşiklerin belirli erime ve kaynama noktaları vardır. Yani buradaki tipine bakıp buradaki suyun elektrolizinden bunu çıkartamayız arkadaşlar. Yani burada ne olacak? C seçeneği 1 ve 2 doğru seçeneğim olmuş olacak. Sorumuza baktığımızda X, Y ve Z saf maddeleriyle ilgili bak arkadaşlar bunlar saf maddeymiş, tamam mı? Ya element ya bileşik, öyle düşün yani. Bilgiler verilmiş. Buna göre X, Y, Z maddeleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar X ayrıştırıldığında Y ve Z oluşuyor. Mesela X'i biz ayrıştırıyoruz. Y ve Z oluşuyor. Bunu yazdım. Sonra diyor ki Z X'in içerdiği tüm atom türlerini içeriyor. Yani şöyle düşün. Mesela X ayrıştırılıyor ya arkadaşlar. Mesela bu olsun A3B gibi bir, mesela A ve B atomlarından oluşan bir bileşik olsun. Bunu ayrıştırıyoruz çünkü en az iki farklı atom var. Bileşik olduğunu anlıyorum yani. Bu ne olacak? X bir bileşik olacak. Ben bunu ayrıştırdığımda arkadaşlar soruya bak, dikkat et. Z diyor X'in içerdiği tüm atomları içeriyor. Yani Z mesela A2B olacak. Öyle düşün. Y de atomik yapılıdır diyor. Mesela burada bir tane A daha olması lazım ya. A da atomik yapılıymış. Yani böyle bir şey düşün arkadaşlar. Dolayısıyla Y atomik yapılı olduğundan dolayı bir element. Z de X'in içerdiği tüm atomları içerdiği için yine bir bileşik olmuş olacak. Biz bunu anlarız yani, bu şekilde düşün. Şimdi biz yanlış arıyoruz. X bir bileşiktir diyor. Arkadaşlar X, Y ve Z ile ayrışıyor. Yani en az iki farklı atom var. Bir bileşiktir. Doğrudur. Y bir elementtir diyor. Y atomik yapılı olduğundan dolayı arkadaşlar bir elementtir. Doğrudur. Aynı cins atomlardan oluşan madde demektir element. Y ve Z'nin kütleleri toplamı X'inkine eşittir. Şimdi ben X'i ne yapıyorum? Y ve Z'yi ayrıştırıyorum. Yani başlangıçta ne kadar varsa son durumda da kütlem o kadar olacak. Yani M1 eşit M2 kütlenin korunumu yasası deriz arkadaşlar buna. Bu da doğru olmuş olacak. Y'nin belirli ayırt edici özellikleri vardır diyor. Y bir element, element bir saf maddedir. Saf maddelerinde işte erime noktası, kaynama noktası gibi belirli ayırt edici özellikleri vardır. Bakın Z atomik ya da moleküllü yapıda olabilir diyor. Arkadaşlar Z moleküllü yapıda olabilir ama atomik yapıda olamaz. Çünkü Z X'in içerdiği bütün atomları içeriyor. Yani en az iki farklı atom olmak zorunda. Yani atomik yapılı olamayacağından dolayı burada E seçeneğim doğru seçenek olmuş olacak arkadaşlar.
Element, bileşik ve karışım olduğu bilinen X, Y ve Z maddeleri için aşağıdaki bilgiler verilmiş arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. X diyor fiziksel ve kimyasal yollarla ayrıştırılamıyor. Arkadaşlar X fiziksel ve kimyasal yollarla ayrışmıyorsa bir elementtir. Çünkü elementler aynı cins atomlardan oluştuğundan fiziksel ve kimyasal yöntemlerle bileşenlerine, yani daha küçük maddelere ayrışamazlar. X bir element olduğunu anladık buradan. Baktım X ve Y'nin karışımından Z elde ediliyor. Yani X ile Y'yi karıştırıyorum arkadaşlar. Z'yi elde ediyorsam ki bunların da biri karışımsa o zaman ne olacak? Z iki farklı tanecik içerecek arkadaşlar. Z ne olacak? Bir karışım. Şimdi şöyle düşün. Z 3 farklı cins atom içeriyor. Yani oradan da anlıyorum karışım olduğunu. Şimdi şöyle düşün. Element, bileşik ve karışım diyor ya zaten. Geriye ne kaldı? Bileşik. O zaman Y ne olacak? Bir bileşik olmuş olacak. Yani bileşik dediğim en az iki farklı atom arkadaşlar. İki farklı atom, öyle düşün. Ki oradan da ispatlıyorsun bak, elementte aynı cins atom. Yani iki farklı cins atomla aynı cins atom içeren bir maddeyi karıştırıp mesela X ile Y'yi karıştırıp Z elde ediyorsak ne olacak? Z'de 3 farklı cins atom içerecek yani. Bu şekilde anladık. Buna göre diyor yargılarından hangileri doğrudur? X ile Y element, Z karışımdır diyor arkadaşlar. Y'ye biz ne dedik? Y bir bileşik olacak. X bir element, Z karışımdır ama bu yanlış olacak. Yani Y bileşik olacak, element olmayacak, iki farklı atom içeriyor dedik. İkinci öncülüme baktığımda Y iki farklı cins atom içerir. Bak Y ne? Bir bileşik. Bileşikler en az iki farklı cins atom içeren yapılardı. Doğrudur arkadaşlar. Üçüncü öncülüme baktığımda Z'nin oluşumunda X ile Y özelliklerini kaybeder. Arkadaşlar bak Z bir karışım. Saf madde değil. Tuzlu su gibi düşün yani. Fiziksel bir olay var burada. İkisini karıştırıyorsun, bir karışım elde ediyorsun yani. Saf madde değil. Dolayısıyla özelliklerini kaybeder demesi yanlış. Tuzlu su da tuzlu su özelliklerini korur. Burada kimyasal bir olay yok arkadaşlar. Yani bir karışım olduğundan dolayı burada ne olacak? Yalnız iki doğru olmuş olacak. Yani doğru seçeneğim B seçeneği demiş olduk. Oda koşullarındaki saf bir sıvı ile yapılan deneylerden aşağıdaki sonuçlar alınmıştır arkadaşlar. Bu saf sıvımız A sıvısı olsun, tamam mı? Sonra diyor ki başlangıçtaki maddenin bileşik olduğunu kanıtlamak için. Arkadaşlar bileşikler en az iki farklı atomdan oluşan yapılar. Tamam mı? En az iki farklı atom olması lazım. Yani bir bileşik olduğunu kanıtlamak için yukarıdaki sonuçlardan hangileri tek başına yeterlidir diyor. Şimdi şöyle düşün. Ben A sıvısının içerisine diyor ki potasyum K harfiyle gösterilir arkadaşlar.
Buradaki potasyum metali atıldığında potasyum hidroksit yani KOH, yani hemen attım bak sonradan KOH'ı elde ettim. Bir de hidrojen gazı oluşuyor diyor. Yani H2 gazı oluşuyor diyor. Yani şöyle düşün arkadaşlar bak. Buradaki mesela K buradan geldi. Şimdi oksijen hidrojen nereden geldi? Demek ki bu sıvının içerisinden geldi başlangıçta. Değil mi? Öyle düşün. Yoktan var olacak hali yok. Yani ki burada A sıvısı da su olmuş oluyor. Daha sonra bunları size anlatacağız asit baz tepkimelerinde. Tamam mı? Yani bak oksijenle hidrojen bunun içerisinde olmak zorunda. Yani en az iki farklı atom olmak zorunda. Yani bir bileşik olacak A sıvısı. Ben sadece birinci bilgiden bunun bileşik olduğunu anlayabilirim arkadaşlar. Yani sıcaklığın sabit kalmasına hani bakmama gerek yok. Sadece buna bakıp bir bileşik diyemem. Çünkü elementlerin de sıcaklıkları sabit kalabilir. Eksi 25 derecede donuyor olması da zaten hani bir şey göstermez burada arkadaşlar. Element de olabilir. Yani sadece ona bakmam lazım çünkü. Eksi 25 derecede donuyor. He, bu element. Bileşikse ne olacak? Bilemezsin. Çünkü elementle bileşiklerin ne yapar? Hal değişimi sıcaklıkları sabit kalır. Yani sadece burada tek başına dediğinden dolayı ne diyeceğiz? Yalnız bir burada arkadaşlar birinci öncüldeki bilgiye bakarak biz bunun iki farklı atomdan oluştuğunu anlayabiliriz. A seçeneğim yalnız bir doğru seçenek olmuş oldu.